Bu filmi izlerken nefesinizi tutmaya hazır olun. Gerçek bir olayı anlatan Son Bir Nefes filmi, denizin engin ve tehlikeli doğasında insanın kırılganlığı denli azmini, umudunu, takım ruhunun değerini anlatıyor. Baştan söyleyeyim, lütfen sesine ve görüntü kalitesine güvendiğiniz bir sinemada seyrediniz. Hiç şüphe yok ki derin denizlerde saatlerce nakil boruları ve sistemlerinin bakımını yapan dalgıçlar dünyanın en tehlikeli mesleklerinden birini yapmaktadırlar. Peki bunlardan biri Kuzey Denizi'nin tabanında sadece 5 dakikalık oksijenle kurtarılma umudu olmadan mahsur kalırsa neler yaşar? Ya da şöyle sorayım. Onu kurtarmak için diğer dalgıç, ekip lideri ve yukarıdaki gemi personeli tüm imkanlarını ve güçlerini kullanmayıp kadere teslim mi olurlar? Film, Alex Parkinson'ın 2019 yılında Richard DaCosta ile yönettiği belgeselin dramatik uyarlaması. Rutin bir bakım sırasında dinamik konumlandırma sisteminin arızalanması sonucu yaşam destek hattının kopmasıyla dalgıç Chris'in yüzeyle bağlantısı kesilir. Bu noktadan itibaren Chris'in hayatta kalma içgüdüsü ile arkadaşlarının fedakarlıkları ve onu kurtarmak için bıkıp usanmadan yarışmaları aynı zamanda doğanın gücüne karşı bir mücadeleye dönüşür. Filmin finalinde insanın sınırlarına ve dayanıklılığına dair cevabı verilemeyen soru benim çok ilgimi çekti. Kendime göre bir açıklamam var tabii. Sizin de kafanıza takılacağını sanıyorum. İlginç olaylardan biri çünkü. Bu film güçlü anlatımıyla izleyiciyi içine çekiyor. Tüm bir operasyon ayrıntıları yeniden canlandırılmış. Gerçekçilikte zirve olan bir yapım tasarımı, yanı sıra su altının boğucu ve izole edici doğasını aktaran bir ses tasarımı mevcut. Kamera kullanımı izleyiciyi doğrudan olayların içine çekiyor. Hem klostrofobik atmosfer hem de derinliğin karanlığı, gizemi ve tekinsizliği gerilimi arttırıyor. Karanlık ve aydınlık arasındaki kontrast karakterlerin ruh hallerini ve içinde bulundukları tehlikeyi aktarıyor. Başta Woody Harrelson'ın canlandırdığı olmak üzere tüm karakterlerin gelişimi ve aralarındaki dinamizm hikayenin duygusal çekirdeğini oluşturuyor. 93 dakika süren Son Bir Nefes size unutulmaz bir deneyim yaşatacak.